Merhaba arkadaşlar, hepiniz Açık Lise TV'ye hoş geldiniz. Kezban Hocam'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Nereden?
Mantığı tanımlamıştık.
Evet, mantığın
Nutuk'tan ve Logos'tan geliyor dedik hocam.
evet, Arapça nutuk kelimesinden, işte Batı dillerinden de logos kelimesinin anlamından birleşerek bir tanım ortaya koymuştuk.
Hı hı. Evet.
Doğru düşünmenin kurallarını inceleyen bir bilimdir demiştik mantık için. Devam ediyoruz. Mantık tanımında geçen arkadaşlar doğru, hani doğru düşünme diyoruz ya.
Hı hı.
<coughs> Doğru iki farklı anlamda kullanılıyor. Bir, bilgi doğrusu, iki, mantık doğrusu. Şimdi bilgi doğrusu ne, mantık doğrusu ne? Bunun bir tanımına bakacağız arkadaşlar. Şimdi buyurun hocam.
Hemen alayım, bir anda aldım.
Ben öyle anlatırken <laughs> doğrusu nedir?
Bilgi doğrusu ne, mantık doğrusu ne diye bir süzgeçten geçirdim de.
Aynen.
Buyurun hocam.
Bir bakalım bilgi doğrusu nedir? Aşağıdakilerden hangisi bilgi doğrusunun bir tanımıdır ya da bilgi doğrusuna örnektir de bir soruyla karşılaşabilirsiniz.
Hı hı.
Yargının, yani söylemiş olduğunuz o ifadenin nesnesiyle, yani somut olan nesnesiyle olan uygunluğudur. Yani ben bu kalem siyahtır dediğimde bir yargı ifade ettim, bir tanım yaptım. Nesnesiyle uygun mu?
Uygun.
Uygun. O zaman bu nedir? Bilgi doğrusudur arkadaşlar.
Hı hı.
Kar beyazdır yargısı doğru mudur? Evet. Kar beyazdır arkadaşlar. Yani söylediğiniz yargıyla karı karşılaştırdığınızda nedir? Uygundur.
Doğrudur, uygundur.
O zaman bilgi doğrusudur diyoruz. Çünkü doğruluğu gözlem ya da deneyle kanıtlanabiliyor. Yani şurada dipnot arkadaşlar. Bilgi doğrusunda söylemiş olduğunuz yargı deneyle kanıtlanabilecek.
Kanıtlanabilir olmalı.
Tamam?
Hı hı.
Bunu dipnot arkadaşlar, unutmayın. <coughs> O halde bilgi doğrusu doğruluğu deney, gözlem ya da başka yollarla kanıtlanabilen yargılardır. Bilgi doğrusu daha çok pozitif bilimlerin alanına girer. Evet, yani pozitif deney ve gözlemle ortaya koyduğumuz bütün biz şeylere pozitif bilim diyoruz zaten arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
O yüzden bilgi doğrusu pozitif bilimlerin alanına girer. Bunu da kesinlikle unutmuyoruz. Buyurun hocam, bir de mantık doğrusuna bakalım. Mantık doğrusu doğruluğu gözlem ve deneyle değil. Bakın, deneyle değil, akıl aracılığıyla bilinen yargılardır. Bu çok önemli. Mantıksal doğrular önermelerin biçimiyle ilgilidir. Ne demek istiyoruz?
Hı hı.
Yani biz önermeler, ifade etmiş olduğumuz cümlelerin biçimleri bize doğruluğunu verecek. Biz oradan mantıksal olarak çıkarım yapacağız.
Hı hı.
Deney ve yok, anlamı değil.
Anlamı değil, görünüşü yani biçimi.
Sadece bir görünüşüne göre bakacağız ve gözlem ve deneyle ne yapmayacağız arkadaşlar? Doğruluğuna bakmayacağız mantık doğrusunda.
Bakmayacağız. Hadi bir örnek yapalım.
Hemen bir örnek verelim. Bütün insanlar canlıdır. Ali insandır. O halde Ali canlıdır. Bakın burada aslında biz biçimsel olarak doğruluğuna bakıyoruz. Kalkıp da Ali canlı mıdır değil midir? Aslında evet, bilgisel olarak da doğru bir cümle.
Evet.
Ali canlıdır, doğru. Bütün insanlar canlıysa. Ama mantıksal açıdan da nedir bu? Doğrudur.
Uygundur.
Çünkü bilgi açısından da biçim açısından çıkarım ne yapmış? Doğrudur.
Doğrudur.
Eğer biz burada bütün insanlar canlıdır, Ali insandır, o halde Ali canlı değildir deseydik biçimsel olarak nedir? Doğru olmayacaktı.
Yanlış olur.
Çünkü doğru doğru gelmiş. Altta sen yanlış çıkarım yaparsan o zaman mantık doğrusu olmayacaktı.
Olmayacaktı.
Peki.
Devam edelim yine bir örnek üzerinden. Bütün böcekler dört ayaklıdır. Serçe bir böcektir. O halde serçe dört ayaklıdır. Aslında baktığın zaman bu anlam olarak yanlış, bilgisel olarak yanlış mı?
Anlam olarak yanlış değil mi hocam?
Bilgi doğrusu olarak yanlış.
Hı hı.
Ama biçim olarak baktığın zaman olumsuz bir çıkarım çıkmamış. Olumlu bir çıkarım yapmışız.
Evet.
O yüzden biz biçim olarak doğru olduğu için mantıksal doğrudur diyoruz. Normalde serçe bir böcek değildir ya da dört ayaklı değildir.
Hı hı.
Ama biz çıkarım olarak olumlu bir şey çıkarttığımız için, olumlu başlayıp olumlu çıkarttığımız için mantıksal olarak doğrudur diyoruz.
Tamamdır. Yeni kağıdımıza geçelim. Buyurun.
Mantık doğrusunda verilen bilginin gerçeğe uygunluğuna bakılmaz. Bakın bu çok önemli. Daha önce de söyledim. Mantık doğrusunda verilen bilginin gerçekliğine uygunluğuna bakılmaz. Gerçeğe uygunluğuna bakılmaz. Basamaklar arasındaki tutarlılığa ve akla uygunluğuna bakılır. Yani dedik ya az önce 3 tane önermeyi alt alta koyuyorsun. Bunlar arasındaki tutarlılığa bakıyoruz. Sen olumlu bir şekilde başlayıp olumlu bitiriyorsan zaten mantıksal olarak tutarlıdır.
Hı hı.
Akla uygundur deyip ne yapıyoruz? Mantıksal doğrudur diyoruz arkadaşlar. Mesela mantık ne demişiz? Yanlış bilgilerle başladı, diyelim ki yanlış başladık. Yanlış sonuç çıkarsak yine mantıksal olarak doğrudur.
Az önce böcek örneğindeki gibi. Bütün böcekler dört ayaklıdır dedik ama hayır, 40 ayaklısı da var gibi.
Böcek örneği. Evet. Aynen öyle. Yanlış başlayıp yanlış çıkarttık mesela. O da mantıksal olarak doğrudur.
Ama mantıksal olarak doğru.
Çünkü evet, önermeler arasında bir tutarlılık var.
Anlaştık.
Mesela şurada bir örnek vermişiz iki tane. Daha önce söylediğim gibi doğru başlayıp doğru bitirip yanlış başlayıp yanlış bitirmekten bahsediyorum. Bütün güller bitkidir. Evet, doğru. Bütün bitkiler canlıdır. Evet, doğru. O halde bütün güller canlıdır. Burada baktığınız zaman hem bilgi doğrusu var hem de önermeler arasında tutarlılık olduğu için mantık doğrusu, mantıksal olarak da doğrudur arkadaşlar.
Bilgi olarak. Hı hı.
Bakalım, bütün insanlar sporcudur. Yanlış. Yanlış olarak başladık.
Tamam.
Doğru olarak gidersek mantıksal olarak yanlıştır diyeceğiz. Ama yanlış olarak yine devam ettiriyor.
Hı hı.
Diyor ki bütün sporcular atlettir.
Yanlış.
Yanlış. O halde bütün insanlar atlettir.
Olmayabilir.
Yanlış. Aslında baktığınızda mantıksal olarak yanlış diyorsunuz. Ama biz ne dedik? Mantıksal doğruda biz işin mantığına bakmıyoruz.
Anlamına bakmıyoruz.
Önerme anlamına bakmıyoruz. Uygunluğuna bakmıyoruz. Önermeler arasındaki uygunluğuna bakıyoruz.
Tutarlılığa, evet.
Tutarlılığına bakıyoruz. Yanlış başladı, yanlış bitirdim. Bence mantıksal olarak doğrudur.
Doğrudur.
Bence değil, yani mantığa göre doğrudur diyoruz. Buyurun hocam.
O zaman bunu aldım. Peki hocam bir soru. Bu böyle çıkar mı bize? Yani sınavda önermeler arası bir doğruluktan bahseder miyiz sorular olarak?
Yani bize kalkıp işte bütün insanlar sporcudur, işte ne bileyim bütün sporcular atlettir, o zaman bütün insanlar atlettir diye bir cümle verildiğinde bu verilen çıkarım bilgi doğrusu mudur yoksa mantıksal doğru mudur diye böyle bir soru geldiğinde mantıksal doğrudur diyeceğiz.
Hı hı.
Mantıksal gelebilir.
Böyle bir soru da gelebilir.
Bilgisel olarak doğru değil arkadaşlar.
Tamamdır.
Bütün insanlar akıllıdır. Evet, doğru olarak başlamış. Bütün akıllılar öğrenir. Doğru, aklı olduğuna göre öğrenebilir. O halde insanlar öğrenemez. Şimdi benim dediğim örneğe geldik.
Ne yaptık? Doğru doğru olarak başladık. Aslında sonucu doğru olacaktı. Öğrenemez değil, öğrenir olacaktı. Ama o zaman hem mantıksal olarak doğru hem de bilgi doğrusu olacaktı.
O zaman doğru olurdu.
Ama bu hem mantıksal olarak yanlış hem de bilgisel olarak yanlış arkadaşlar diyoruz.
Bilgisayar yanlış. Evet, bugün kağıtlar gelmiyor hocam. Buyurun.
Sizi sevdi.
Evet.
Mantıksal olarak doğru sonuçlara ulaşabilmek için akıl yürütme ilkelerine uymak gerekiyor arkadaşlar. Akıl yürütme birbiriyle ilişkili olan yargılardan bir sonuç çıkarma işlemidir. Yani biz dedik ya önermeler arasındaki tutarlılığa bakacağız. İşte bu o tutarlılığı akıl yürütme ilkelerine uyarak biz o tutarlılığa bakıyoruz. Şimdi bir sonraki videomuzda da akıl yürütme ilkelerine bakacağız. Tümden gelim, tüme varım. Ne yapacağız? İlkelerini kullanarak mantıksal çıkarımı nasıl yapıyoruz göreceğiz arkadaşlar. Ben sözü Handan hocama bırakıyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Buyurun hocam.
Teşekkürler hocam. Evet sevgili arkadaşlar, bir yere ayrılmayın. <coughs> Kezban hocamla birlikte akıl yürütme biçimlerine geçiş yapacağız.
Devam edeceğiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.